Mutfaktan güzel kokular geliyor cümlesini ilk duyduğunuzda bir gıda markasının reklam sloganı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama öyle değil. Bu sefer mutfaktan güzel kokular görme engelliler için geliyor. Çünkü artık görme engellilerin kabartma yazıyla okuyabilecekleri, sesli olarak dinleyebilecekleri bir yemek kitapları var. Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı'nın hayata geçirdiği bu fark yaratan projeyle mutfağın kapısı görme engelliler için sonuna kadar açılıyor.
Bugüne kadar Türkiye'de görme özürlüler için herhangi bir yemek kitabı üretilmediğini öğrendiğimiz zaman iki bin dört yüz kırkıncı bölge Rotaryen eşleriyle Türgök ortak bir çalışma yaparak bir yemek kitabı, kabartma ve sesli yemek kitabı üretilmesi konusunda hemfikir olduk. Bunun için belli çalışmalara başladık.
Çanakkale'den Fethiye'ye kadar olan bölgedeki Rotaryen eşlerden tarif istedik. E, tarif isterken yalnız kendilerini bir görme özürlünün yerine koyarak, e, düşünerek bir tarif vermelerini istedik. Kesinlikle aldığı kadar un e, ibaresi olmayacaktı. Ölçüler kesin olacaktı. Gram da ölçü istemedik. Özellikle bardakla, çay bardağı, yemek kaşığı şeklinde e, istedik ölçüleri kendilerinden. Bir fırında kalma süresi üstü kızarıncaya kadar denemeyeceği için on dakika yüz altmış derece fırında ya da yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika. Bunları da test etmiş olduk.
Görme engellilerle beraber yapılan çalışmalar sonucunda seçilen yüz yemek tarifi görme engellilere uygun bir şekilde yeniden yazıldı. Kitap basıma girmeden önce düzenlenen yemek atölyeleriyle kitapta yer alacak yemeklerin görme engellilerin pişirmesine uygun olup olmadığı denendi.
Biz yüz tarifi çorbalar, salatalar, mezeler, zeytinyağlılar, et yemekleri, tatlılar, börekler, ekmekler, bunun gibi on iki ayrı kategori altında topladık ve artık basıma hazır hale getirmiştik. Kabartma basım için Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı'nın baskı makineleri kullanıldı. Bu esnada e, kabartma baskılar devam ederken e, Rotaryen eşleri de bu tariflerin seslendirmelerini Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı'nın okuma kabinlerinde gerçekleştirdiler.
Soğanı ince kıyın ve zeytinyağında kokusu gidene kadar kavurun. Üzerine tavla zarı eşliğinde doğranmış havucu ekleyin.
Tüm bu özverili çalışmalardan sonra mutfaktan güzel kokular herkes için gelmeye başladı.
Kitapla birlikte ilk ben mercimek köftesi yaptım. <laughs> Yani hiç yapmamıştım. Çok da güzel oldu, tattırdım. Bize özel, yani bizim yapabileceğimiz şekilde bir kitabın olması çok heyecanlandırdı. Havucun atıyorum doğrama şeklini anlatırken mesela kitabımızda ilginç bir tabirle karşılaştım. E, tavla zarı şeklinde. Hani bir küpü herkes bilmeyebilir ama tavla zarını. Ya da işte soğan pembeleşinceye kadar değil de kokusu gelinceye kadar kavururuz biz. Ben çok mutfakta vakit geçirmem ama bu, bu kitap sayesinde daha çok mutfağa dahil oldum mesela. Daha çok ilgileniyorum. Çünkü yapabileceğime inanıyorum. O kitap bana daha iyi yol gösteriyor. Bu da benim özgüvenimi tetikliyor dolayısıyla.
Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı'nın hayata geçirdiği Mutfaktan Güzel Kokular Geliyor kitabı sponsorların desteğiyle basılıp görme engellilere ücretsiz olarak gönderiliyor. Bu kitap hem nasıl güzel yemek yapılacağını hem de bir araya gelindiğinde nelerin başarılabileceğini göstererek kocaman bir fark yaratıyor.